Robotik cerrahi ile kanser ameliyatı. Robotik cerrahi bir laparoskopi biçimidir. Daha doğrusu laparoskopinin ileri bir biçimidir. Normalde klasik laparoskopiye göre üstünlükleri vardır. En önemli üstünlüğü dokuları üç boyutlu görmekteyiz, dar alanda çalışabilmekteyiz ve istediğimiz alanda büyütme ve küçültme sağlayabilmekteyiz. Diğer bir önemli avantajı ise ele benzer bir biçimde dikiş atma avantajıdır. Yani cerrahın el bileğinin yaptığı bütün hareketleri, hatta daha fazlasını robotun kollarıyla yapabilmekteyiz ve bu robot kollarını kullanarak dikiş atabilmekteyiz. Kanser cerrahisi, özellikle jinekolojik kanser cerrahisinde robotik cerrahi sık kullanılmaktadır. Amerika'da bugün kanser cerrahisinin yüzde altmışını robotla, robot kullanımıyla yapan merkezler vardır. Ne tip üstünlükler sağlıyor robotik kanser ameliyatları bize? Normalde kanser ameliyatlarında hastayı göğüsten pubise kadar açmaktayız. Büyük bir insizyonla kesmekteyiz. Oysa robotik cerrahide yarım santimlik deliklerle robot kollarını uygulamaktayız ve hasta bu kesiden kurtulmaktadır. Bunun yanında yine yapılan bilimsel araştırmalarda robotla yapılan ameliyatlarda kanama miktarı daha azdır. Yine robotla yapılan ameliyatlarda hasta rutin hayatına daha erken dönmekte, enfeksiyon riski daha az olmakta, kanama daha az olmaktadır. Robotik cerrahi biz hangi ameliyatlarda kullanıyoruz kanser cerrahisinde? Robotik cerrahi bugün kanser cerrahisinde özellikle rahim kanserinde, rahim ağzı kanserinde, bazı yumurtalık kanserlerinde etkili bir biçimde kullanılmaktadır. En önemli avantajı da biraz önce söylediğim gibi kanama miktarının az olması ve hastanın boydan boya kesiden kurtulmasıdır. Bir önemli avantajı ise normalde açık cerrahide giremediğimiz dar alanlarda robotun kollarıyla girebilmekteyiz ve dar alanda daha etkili çalışmaktayız. Yine yapılan bilimsel çalışmalarda kanser cerrahisinde çıkardığımız lenf düğümlerinde lenf düğümü sayısı robotik cerrahiyle yapılan ameliyatlarda daha fazla olmaktadır.